Bazı isimler tarihin derinliklerinde sessizce kaybolur. Ama bazen biri çıkar ve o sessizliği yırtar. Bugün sana bir kadını anlatacağım. O, sinema tarihinin ilk kurmaca filmini çekti. Ama adını neredeyse kimse bilmiyor. Neden mi? Çünkü o bir kadındı ve kamera o zamanlar sadece erkeklerin oyuncağıydı. Ben Cem Nural, burası Perde Kapanmadan. Bugün birlikte sinemanın ilk hikayesini yazan ama hikayesi en son anlatılan kişiye kulak vereceğiz. Alice Guy-Blaché. Yıl bin sekiz yüz doksan dört, Fransa'nın başkenti Paris. on dokuz yaşında bir kadın, küçük bir ofiste daktilo başında. Adı Alice. Guy soyadını taşıyor o zamanlar. Patronu Leon Gaumont. Evet, bugün bile adını taşıyan film devinin kurucusu. Ama o yıllarda sinema yok, fotoğraf bile zor. Alice ise hayal kuruyor. Bir gün ofiste Lumière kardeşlerin film gösterisine denk gelir. İnsanlar sandalyelere oturmuş, ekranda sadece tren geliyor ama seyirci çığlık atıyor. O sırada Alice'in kafasında bir şey beliriyor. Ya bu görüntülerle bir hikaye anlatsaydık, ya sadece göstermez de oynatsaydık. Alice, Gaumont'a gider. Bir fikir sunabilir miyim der. Sadece görüntü değil, bir olay anlatacağım. Gaumont şaşırır ama çek görelim der. Ve bin sekiz yüz doksan altıda Alice Guy kamerayı kurar. Beş oyuncu, sahte bir doktor, sahte ilaçlar. Adı La Fée aux Choux, Lahana Perisi. İlk kez bir filmde oyunculuk vardır. İlk kez bir hikaye anlatılır ve yönetmen bir kadın. Ama bu başarı kayıtlara geçmez. Daha sonraları film stüdyoları büyürken erkek yönetmenlerin adı yıldızlaşır. Alice'in ismi kataloglardan bile silinir. bin dokuz yüz yedide eşiyle birlikte A B D'ye taşınır ve orada kendi film şirketini kurar. Solax Studios o dönem için inanılmaz bir başarıdır. dört yüze yakın film çeker, teknik inovasyonlara öncülük eder, renkli filtreler, senkronize ses denemeleri, hatta kadın oyuncularla feminist temalar işler. Ama zaman değişir, Hollywood büyür, stüdyolar birleşir, kadınlar dışarı itilir, Alice'in şirketi kapanır, filmleri kaybolur, adı tarih kitaplarından silinir. bin dokuz yüz kırklara geldiğimizde kimse ondan söz etmez. Film tarihçileri Lumière kardeşleri Edison'u yazar ama kimse sormaz, ilk hikayeyi kim anlattı? Alice, seksenlerinde anılarını yazarken şöyle der, filmlerim unutuldu ama ben anlatmaya devam edeceğim çünkü gerçeğin sessiz kalmaması gerekir.
Ve bugün iki bin yirmi dörtte onun adı nihayet yeniden duyuluyor. Ama bu hala geç kalınmış bir teşekkür. Alice Guy-Blaché sadece film çekmedi. Bir devrin önüne geçti. Onun hikayesi sadece sinemanın değil, suskunluğa karşı direnen herkesin hikayesidir. Eğer bir kadın bin sekiz yüz doksan altıda kamerayı eline alıp dünyanın ilk film hikayesini yazabiliyorsa, bugün senin de anlatacak bir hikayen vardır. Çünkü sinema sadece izlemek değildir. Bazen birinin görünür olmasıdır. Ben Cem Nural. Bu Perde Kapanmadan'ın ilk bölümüydü. Alice'in hikayesi seni etkilediyse paylaşmayı unutma. Çünkü bazı isimler ancak biri onları anlattığında yaşar.